Merhabalar.
Saygıdeğer konuklarımız, Sayın Rektör Yardımcımız Ali Bey ve siz değerli kardeşlerim ve bu işi kotaran, emeği geçen, düşünen, akleden herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum öncelikle. Ama geleneksel selamımla da selamlamadan duramayacağım sizleri. Merhaba gençler ve de her zaman genç kalanlar. Değerli konuklar, davetiyelerin üzerinde e, bir konferanstan bahsediliyor. Oysa ki ben bir konferansiye, yani konferansçı değilim. Zaten inandığım kadarıyla, anlam düşünün, anladığım, yani tahmin edebildiğim kadarıyla günün önemli bir bölümünü bir kişinin konuşup herkesin dinlediği bir şekilde geçiriyorsunuz. Bu nedenle ben e, bunun daha sıcak bir ortamda, tabii ki ortamın soğuk olduğu anlamına gelmiyor bu. Bu sizlerin e, geleceğe dönük hazırlanmanız, donanmanızla ilgili bence biraz belki hepimiz öğrencilik yılları yaşadık. Sanki zormuş gibi gelen ama son derece faydalı bir şey. Bunu tartışmanın gereği dahi yok hepimiz. Yoksa aksi takdirde burada bulunmazdınız. Şimdi e, bunun yanı sıra söylemek istediğim şey şu. Böyle bir sohbet ortamında geçsin istiyorum. Bir söyleşi. Ne demekse. Ee, bir sohbet. Yani karşılıklı. Siz bana sorular sorun. Ben size yanıtlar vereyim. Ana başlığımız belli. Sanatçının toplumdaki görevi, yeri ve sanatın yeri. Bu konu etrafında sanatın ne olması gerektiği konusu hakkında, sanatçının neler yapması gerektiği konusu hakkında elim erip gücüm yetip dilim döndüğünce, aklım erdiğince sizlere bildiklerimi, deneyimlerimi, birikimlerimi aktarmaya çalışırım. Bir kusur eylersem peşinen affola diyerek bilmeyenleriniz olabilir. Kısa bir özgeçmişimi sizlere sunmak istiyorum efendim. beş Nisan bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmişim. Gelmişim diyorum çünkü hiç kimse dünyaya geldiğini hatırlamaz. Çok doğal olarak.
Sanatçı bir ailenin çocuğu olmanın şansı mı diyeyim, şanssızlığı mı diyeyim, sahneyle, sahne ışıklarıyla e, bizim kulis tabir ettiğimiz tiyatrolarda, konser salonlarında soyunup giyindiğimiz, yani perdenin arkasında, sahnenin arkasındaki e, mekanla çok çabuk tanışmışım. Çok küçük yaşlardan itibaren evimizin, yani annem ve babam birer tiyatro sanatçısı olduğu için dostlarımız, evimize gelip giden insanlar, bürokratlar falan filan değil de daha ziyade yazar, çizer, tiyatrocu, müzisyen falan e, bu türden insanlar olmuşlar. Daha küçük yaşlardan bu nedenle sanata karşı bir e, yönelimimin olduğunu düşünüyorum. Hatta işin e, ilginç yönü, annem bana altı aylık hamileyken sahneye çıkmış. Demek ki ben de annemin karnında altı aylık bir ceninken sahneye çıkmış addediyorum kendimi. Yani sahne tozu dediğimiz şeyi çok küçük yaşlardan bu yana yuta gelerek büyüdüm. Halen de yutmaya devam ediyorum ve çok da bana iyi geliyor o toz. Daha sonra e, işte normal eğitim, ilkokul eğitimi, ortaokul eğitimi Robert Kolej'de ve daha sonra Kültür Koleji'nde neticelendi. Sonra askerlik yılları. Ama e, eğitimimin e, son yıllarında, yani orta eğitimin son yıllarında müzikle haşır neşir olmaya başlamıştım. Bu da altmış bir falan gibi bir tarih. E, ama ünlü falan değildim. Sadece işte bir takım arkadaşlar bir araya gelir. E, papağan gibi e, radyodan e, duyup böyle çok iri yarı kocaman hantal T K beş Grundig marka, hiç unutmuyorum. T K beş Grundig marka makaralı teyplerimiz vardı. Onların böyle e, direkt bağlantıyla kaydetme imkanı falan olmadığı için mikrofonları vardı. Mikrofonlarını getirir, radyonun önüne koyar, radyoda çalan müziği kaydeder. Sonra o bandı dinleyerek o bandındaki şarkının sözlerini e, çıkarmaya çalışırdık. Yani bugün olduğu gibi böyle e, C D'ler, kasetler falan falan, hatta yabancı plak dahi bulmak son derece zordu. Zaten e, yani daha kırk beşlik ve otuz üçlük plaklar yeni çıkmıştı. Ondan bir evveli de taş plak. Hani gramofonlar böyle kurulur, kolu böyle getirilir konur. O cazır cuzur, cazır cuzur, cazır cuzur çalan ve motorun devri düşünce müzikle yavaşlayan oldu. Ona kurarsın sana diye normal devrini bulur tekrar. O aletlerden daha kırk beşlik ve otuz üçlüklere yeni geçildiği dönemlerdi.
En büyük idealimiz bir, tabii bütün bu işe başlayanlar bugün nasıl bir kaset ya da C D yapmak istiyorlarsa biz de bir kaset, bir, bir kırk beşlik plak yapabilir miyiz acaba diye düşünürdük. Yapamadık ama İstanbul Radyosu'nda birkaç emisyon tabir edilirdi o zaman. Yani radyo programına çıktık. Ee, tabii yabancı dilde şarkı söyledik. Babam rahmetli çok karşı çıkardı benim müzisyen olmama. Ee, derdi ki, e, hatta birkaç kez beni sahneden polisle indirdi. on sekiz yaşından küçük olduğum için. Kendisi bir tiyatro sanatçısı olmasına rağmen bunu yaptı Üstün Öztürk. Ee, polisle indirdi sahneden. Sonra adam tuttu, tuttu parayla yuhalattı. Sonra e, bir gün e, bir kulüpte şarkı söylerken bir adam geldi. Onu da babam tutmuş meğerse parayla. Ben sahnede Elvis Presley söylüyorum. O zamanın en meşhur, hala da dünyaca, yani bence dünyanın gelmiş geçmiş en önemli şarkıcılarından biridir Elvis Presley. Söylediği şarkıların içeriği hiçbir şey değildir ama sesi falan bayağı önemlidir. Ee, ben sahnede büyük bir konsantrasyonla dünyayı kurtaran, vatan kurtaran Şaban gibi Elvis Presley söylüyorum böyle. Efendim geldi omzuma vurdu böyle sahneye çıkıp bir de, bir de sahneye çıktı adam. Omzuma vurdu pat pat pat, durduk tabii. Bırak oğlum dedi bu fon finfonu ya, çal şuradan bir Adanalı'da iki satır göbek atalım dedi. Bir de elli lira uzattı bana. Adam tutmuş göndermiş ki ben beziyim, babam yapıyor bu işi. Cinayete bakın. Tiyatro sanatçısı Üstün Öztürk yani, tekrar ediyorum bunu altını çize çize. Ama annem rahmetli o çok desteklerdi, boyuna gaz verirdi bana. Hep öyle çaktırmadan yapar anneler böyle şeyleri. Ee, biz pederin bütün zarturtuna rağmen meslekte devam ettik. En sonunda babam dedi ki, oğlum dedi, senin adam olacağın yok, laf dinleyeceğin yok. Benim diplomat olmamı beklermiş. Arzu işte, hayal. Yani insan hayal, ümidi, yani hayal, yani ümitle Mehmet'in ekmeği ye Mehmet ye demiş yani. Babamın adı da Mehmet'ti zaten. Ee, o da Mehmet de böyle bir ümit edermiş yani. Ee, benden diplomat olur mu? Ben pat diye bir şey söyleyen adam. Halbuki diplomat bunu söylememesi gereken insandır. Ee, bana dedi ki bırak dedi oğlum dedi bu işleri dedi. Müslüman mahallesinde salyangoz satmanın alemi yok dedi. Sen dedi Türkçe söylemeye başla dedi. Şarkıların arasına da dedi, yani çalgıların arasına dedi bir iki de dedi şey koy dedi. Türkçe, Türk sazı koy dedi. Ben o zaman pek kulak asmamıştım bu lafa yani. Gitar var işte, davul var falan. Öyle düşünüyoruz. Sonra altmış yediden sonra yani e, bu gerçeği, yani bu, bu sözün ne kadar doğru ve gerçek olduğunu kavradım. Zira askerlikte başımdan bir şey geçti. altmış beş yılıydı, askere yeni gitmiştim. Çok tazeydim.
Ee, ve Antakya'ya gitmiştim yani. İstanbul nere, Antakya nere, sene bin dokuz yüz altmış beş. Alayın arkasında bir dağ, bir da, dağ var böyle. Hani şiirlerde böyle özellikle halk şiirinde çok kullanılır. Yedi renk üstüne hareli dağlar diye bir tabir vardır. Hakikaten Antakya'ya da bol yağmur düşer ve yağmurdan sonra o dağ gerçekten yedi renk üstüne harelenir. Zira gökkuşağı düşer bu dağın üzerine. Öyle efkar içinde yağmur sonrası ben dağa bakıyorum, dağ bana işte aklımda Bakırköylüyüm ben doğma büyüme. Gülmeyin ne var? Bakırköy kötü bir yer değil. Dünyanın Türkiye'nin birçok yerinde ee, insanlar bir takım rahatsızlıklarını tedavi etmek için oraya geliyorlar. Yani iyi bir hizmet sunan bir yer. Üç tane var Türkiye'de. Bir Elazığ'da var, bir Manisa'da, bir de bizim orada Bakırköy'de. Ben oradan geliyorum, belli olmuyor mu? Efendim? O işte özlüyorum, Bakırköy'ü özlüyorum. Yani arkadaşlarımı özlüyorum, İstanbul'u özlüyorum. Ama askerim yani. Şimdi e, okul enteresan bir şey. Yani okulda işte yaramazlık yaparsan kovarlar adamı. Askerde kovmuyorlar. Süreni uzatıyorlar. Daha fazla yaptırıyorlar. <laughs> Yani yaramazlık yapmak da iyi bir şey değil. <laughs> Efendim, bir de baktım böyle yaman hasretler içerisindeyim. Böyle uzaktan bir ses geldi böyle. Bir bağlama sesi. Bir saz sesi. Uzun hava çalıyor. O da benim gibi bağrı yanmış. O da ah, yavuklusunu özlüyor. Efendim, şöyle irkildim. Bir de baktım ki benim o anda içinde bulunduğum ruh halini, duygu halini ne Frank Sinatra'nın bir baladı, ne Elvis Presley'in rock'n'roll'u, ne Edith Piaf'ın bir şansonu, ne bir başka bir tür müzik, bir vals, bir tango, bir rock'n'roll, bir şu bu yansıtamaz o bağlamanın yansıttığı gibi. Deyince, beynimde o ampulün yandığını hissedince orada hayatımın evrimini yaşadım diyebilirim. Ondan sonra Türk Halk Edebiyatı'na yönlendim. Türk Halk Edebiyatı'yla haşır neşir olmaya başladım. Daha önceleri özellikle okul yıllarında Robert Koleji'de okuyorum, İstanbulluyum yani işte köy, köy benim için Bakırköy, Kadıköy.
Yani e, yani bir de Sınıf Bilgisi diye bir dergimiz var. Onun kapağında da böyle e, kırmızı kiremitli beyaz badanalı evleri, incecik tek minareli bir camiyle, bir de deresi ve koyunlar falan da otluyor böyle. Pırıl pırıl şırıl şırıl dereler, e, koyunları melerler, ah şirin, ah benim şirin köyüm falan gibi şiirler de var içinde. Böyle bir köy gelişmiş kafamda. Askerliğimi de jandarma olarak yaptığım için köyü de tanıdım bu arada. Bir de baktım ki hiç öyle bir köy yok orada. Hani orada bir köy var uzakta, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüz. E gidip görmezsek öyle zannediyoruz köyü. Halbuki gidip gördüğümüz zaman anlıyoruz köyün ne olduğunu, nedir. Yani insanlar niçin tezek yakmak zorunda kalsınlar? Dışarı doğalgaz bağlamışsa adamlar bir şey yakıp tezek yakmaz ki adamlar. Efendim, ee, tabii fikirlerimde, düşüncelerimde böyle bir evrim yaşadım. Sonra e, Türk halk musikisi ki eskiden hiç dinlemezdim. Ay türkümü kapat, bırak, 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 ne kroişi falan dediğim şey. Türküler ilgimi çekmeye başladı. Türk sanat musikisi e, ilgimi çekmeye başladı. E, yani kimliğimle ilgili bir hesaplaşmaydı bu. E, ve türkülere ve Türk sanat musikisine doğru bir yönelim, yöneliş içine girdim. Döndükten sonra Apaşlar adlı, adlı toplulukla birleşerek Hürriyet Gazetesi'nin düzenlediği Altın Mikrofon yarışmasına katıldık. Bu yarışmada Emrah, Erzurumlu Aşık Emrah'ın işte şu meşhur yok yok, işte dedim bayram nedir, e, dedi e, yok yok falan diye giden, e, dedim Emrah nedir dedi kulumdur falan diye giden şiirini müziklemeye çalışmıştım. Onu e, o parçayla katıldık ve bir ikincilik ödülü kazandık. Zira gazeteler o zaman çanak çömlek, tabak çanak filan kapkaçak dağıtmazlardı böyle. Züccaciyeci dükkanlarının e, şubesi gibi çalışmazlardı da böyle kültürel faaliyetlere, etkinliklere çok önem verirlerdi. O cep telefonunu lütfen kapatır mıyız? Kapatın, bir şey olmaz. Gazetelerden bir tanesi veriyor zaten. Alırsınız bir tane daha. Ee, ve ondan sonra benim müzik serüvenim başladı. Apaşlar, Apaşlardan sonra Kardeşler, orayı kısa kesiyor, geçiyorum çünkü e, yani dört tane grup oldu hayatımda çok önemli. Apaşlar, Kardeşler, Moğollar, Dervişan. Son bir grubum daha oldu Türkiye'den ayrılmadan evvel. yetmiş dokuz yılında Türkiye'den ayrıldım. Edirne'den e, yurt dışına gittim. sekiz yıl yurt dışında kaldım.
Sebep detay ve ayrım şeylerine girmek istemiyorum. E, gerekçelerine girmek istemiyorum. E, geçmişte kaldı. E, ileriye bakalım. Geçen geçmiştir. İleriye bakma zamanı şimdi. E, sonra seksen yedi yılında Türkiye'ye döndüm ve hala müzik çalışmalarıma e, bu kez işin içerisine biraz edebiyatı da katmaya çalışarak e, yaz, yani bestelemediğim ama yazdığım e, bir sürü şiir var. Şiir demek de istemiyorum çünkü yani kendimi şair e, diye tanımlayacak kadar e, e, kifayetli, yeterli bulmuyorum açıkçası. Tevazu için söylemiyorum bunu. Çünkü o, ben bir yani daha ziyade daha bir ozan esprisinde düşünüyorum kendimi. Ee, böyle çalışmalar bunları bir kitap halinde toplamayı düşünüyorum. Belki bir kasetle yaparım. Müzik kaseti çalışması, bir müzik kaseti çalışması e, söz konusu gündemde. E, durum vaziyet bu merkezde. Şimdiki halim budur saygıdeğer konuklar. Şimdi gelelim soru faslına. Evet, oradan alalım, sonra oradan da devam ederiz.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, e, hoş geldiniz Kayseri'ye.
Estağfurullah, rica ederim.
Dadaloğlu hakkında da müsaade ederseniz iki cümle sarf etmek istiyorum. Oraya yerleştirdikleri zaman e, onlar kabul ediyor yerleşmeyi ama daha sonra dönemin Çerkez asıllı sadrazamı onla, o verilen Çerkezlere verince hatırlarsınız Dadaloğlu da o zaman Ferman Padişah'ınsa dağlar bizimdir deyip dağlara çıkıyor ve devletin gelen geçen kervanlarına saldırmak zorunda kalıyorlar açlık tehlikesinden dolayı. Ee, biraz önce sanatçının tarifini yaptınız. Ee, ben ilk sorum şeyle ilgili. Şu anda günümüzdeki, yani her gün yaklaşık yarım saatte bir bir sanatçı çıkıyor.
Evet,
Ya bu sanatçıların sizin söylediğiniz tarife kesinlikle uymadıklarını biliyoruz. Yani sonuçta sanatçı topluma örnek olacak kişiler de diyebiliriz bir yerde. Bu çıkan kişiler sizce örnek olabiliyor mu? Bir de e, halk müziği açısından değerlendirmek istiyorum. Siz bahsetmiştiniz halk müziğinden. Yani son bir yılda öyle bir şey oldu ki yani sıkışan herkesin başvuracağı yer e, halk müziği oldu. Biz müzik bölümünde okuyoruz. Bizde şey sözü vardır, her odada yazar. Amacımız Batı müziği tekniklerinden faydalanarak Türk müziğini geliştirmektir. Yani bu söze uyuyor mu? Bir de e, yani e, her gün çıkan pop parçalar normal geliyor da işte burası bir Muş'tur. Yıllar beri hep insanın ciğerine Muş'tur.
o bile yanlıştır tabii, biliyorsunuz. Muş değildir. Huş'tur.
Evet.
Yemen'de bir dağdır. Çünkü Muş dümdüz, Muş ovadır yani.
Evet. İşte
Dağ yoktur yani.
yani Muş'u herhalde bize e, mal etmek için işte Muş ilimize artık nasılsa yani e, bile insan sonuçta içerini e, cızlatıyor diyebiliriz yani. Peki e, bu halk yönelişini nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Ve bir de şey,
Şimdi kaynak tıkanıklığı.
Yani e, bir de değiştirme çabalarını nasıl buluyorsunuz halk açısından?
Şimdi, e, şimdi düzenleme sanatın özgür iradesiyle yaptığı bir şeydir. E, bugün Bach'ı da alıp düzenliyorlar. Yani e, bir tabu değildir. Yani bir Pir Sultan Abdal türküsü söz gelimi bir tabu değildir. Mutlaka bir belli bir tavır ve eda içerisinde söylenmesinde e, sayı faydaları vardır. Ancak onun üzerinde avantgard diyeceğimiz, e, öncü diyebileceğimiz araştırmalar yapmak, e, elektronik bir boyut kazandırmak, e, odalarımızın olduğu gibi armonize etmek, yani Batı müziğinin teknolojisi alıp halk, Türk müziğine e, uygulamak. Batı müziğinin teknolojisi nedir? on iki ton sistemdir. Yani işte bir do'dan bir do'ya kadar. Bir oktavda on iki ses vardır. Ee, ve Sayın Bach muhterem bunu bulmuştur. Daha evvel da yoktu bu. Bach bulmuş lan. Bu on iki ses yani do, re, mi, fa. Bunların arasında işte diyezler, bemoller, bu siyah var ya piyano tuşlar üzerinde gördüm. Onlar da yarım seslerdir. on iki adet ses vardır. Oysa Türk sanat musikisinde, yani do ile re arasında Batı müziğinde bir tek ses varken, dediğimiz yarım ses varken, Türk sanat musikisinde dokuz adet çeyrek ses vardır. Şimdi e, mantıki olanı e, çeyrek sese uymak. Çünkü e, bizim müzik parçası yaratır, bir müzik eserini yaratırken bize esin kaynağı olan şey doğanın bizatihi kendisi. Ve siz bir deniz kenarında sahile vuran dalgalara ille do sesinden vurmazsınız. O dalganın şiddetine, sahilin çakıllı ya da kayalık oluşuna göre değişir. O işte çeyrek sestir. Do da olabilir ama çeyrek sestir. Yaprağın hışırtısına siz re'den hışırda kardeşim diyemezsiniz. Bunun ötüşüne mi'den öt diyemezsiniz. Bunu caz müziği görüyoruz. Komaları ve çeyrek sesleri. Türk halk musikisinden yararlanmaya kalkışmamız biz Batı müzikçilerin, yani rockçuların kardeşlerimin e, Türk halk musikisinde sesleri Türk sanat musikisine oranla çok daha az olması. Çünkü e, yani Türk halk musikisini üreten kesim kırsal kesim insanı. Kırsal kesim insanı oturup bu dokuz adet komayla uğraşacak vakti yok. Doğrudan üretim ilişkisi burada belirgin olan. Bu neden ama İstanbul'da, büyük kent İstanbul'da oturup adam onu böyle kanaviçe işler gibi, yani kilimle halı, halı arasındaki fark gibi düşünelim. Bir kilimde o kadar fazla figür görmeyiz ama halıda daha çok figür, daha çok e, o nakış ıvır zıvır görürüz. Çünkü zaman meselesidir. Şimdi bu nedenle türküyü e, çok seslendirmek daha kolay, yani harmonize, yani arkasına harmoni dediğimiz olayı, Batı müziğinin esas kuralı o harmoniyi koymak. Bunu yerleştirmek daha kolay. Türk sanat musikisinde bunu yapmak çok zor. Bir tek kişi bunu bugüne kadar başardı. Piyanoyla Türk sanat musikisi çalardı. Ee, aramızda bilmiyorum, bu kadarıyla pek anımsayabilecek kişi çıkacağını sanmıyorum. En azından duymuşsunuz belki. Rahmetli Feyzi Aslangil. İstanbul'da piyanoyla Türk sanat musikisi çalardı. O oturup efendime söyleyeyim, Hüzzam makamından Taksim çalardı adam. Bilmem kaç adet koma kullanır. Ha nasıl, koma sesi nasıl çıkarır? Tuşe, e, tuşa vuruşuyla pedalı kullanışı, onun kendine özgü bir teknikti. Maalesef bir e, çırak yetiştiremedi ve onunla beraber kayboldu gitti. Bir yandan Azeri müziğinde de akordeon sesler görürüz. Müziğinde de koma sesler vardır. Ama Azeriler o akordeon içerisinde o koma sesler gayet güzel, tabiri caizse yedirirler. Yani e, hercümerc ederler. Hiç hayranı oluyor. Yani rahatsız etmez, kulağa basmaz. E, müzikal bir tabir, özür dilerim. Herkes müzik bilmek zorunda değil ama dizonans, e, sesler çelişmez birbiriyle. Yani Türk halk musikisine yönelilmesinin gerekçesi bu. Bir de Türk halk musikisi dediğimiz zaman sadece efendim, Karadeniz türküsü, Orta Anadolu türküsü, işte yok efendim e, Kırık hava, uzun hava, e, yok efendim e, işte Ege, e, Trakya havası diye bölmemek lazım. Anadolu ve Trakya coğrafyasına baktığımızda şöyle bir düşündüğümüzde e, kaç adet uygarlığın gelip geçtiğini ve gelip geçerken mutlaka bir şeyler bıraktığını, yeni uygarlıkların müzikleriyle bu müziği harmanladıklarını da göz ardı etmememiz lazım.
Yani bugün e, Türk halk musikisi dediğimiz şeyin Orta Asya'dan al, almış, aldığı esintiler yok mu? Var. Ee, Erzurum yöresinin müziğinin Azeri, hatta e, yer yer e, Rus müziğinden aldığı bir sürü şey var. Urfa, Mardin, yani Güneydoğu yöremizin müziğinden aldığı bir sürü şey var. E, Akdeniz'in, e, Akdeniz'in genel coğrafyasından kaynaklanan bir takım e, özelliklerle iç içe olduğu bir gerçek. Trakya'da icra edilen müziğin, Ege müziğinin Yunan müziğiyle, ya zaten Zeybek, Zeybekiko oluyor. Buzuki, Yunan sazının aslı, yani düzeni bozulmuş bağlama. Bozuk, bozuki, buzuki. Yani e, kök, kökü de o. Çünkü e, orada da çeyrek sesi atmışlardır buzuki.